Beklentiler hep yüksek. Ne diyor? Diyor ki hocam biz çocuğu gönderdik Türkiye'de Kuran kursuna, birçok fedakarlık yaptık. Burada ev tuttuk. Ben orada tek başıma yaşıyorum. Ama çocuk burada üç buçuk ay oldu Kuran kursuna gelip başlayalı. Ben şu an çocuğumu ziyarete geldim, hayal kırıklığı yaşadım. Dedim hayrola, nasıl bir şey yaşadın ki hayal kırıklığı oldu sende? Biz dedi iki üç geceden beri beraber zaman geçiriyoruz, kalıyoruz ama sabah namazına beni kaldırmıyor. Sabah namazına kalkmıyor. Ben beklerdim ki üç buçuk ay Kuran kursunda okumuş bir çocuk beni sabah namazına o kaldırsın. Beraber cemaat yapalım. Dedim ki değerli abim, ben yirmi yıldan beri mihrapta imamlık yapıyorum. Onun öncesinde on yıl, on beş yılda Kuran kurslarında okuduk, medreselerde okuduk. Bugün hala sabah namazına böyle zevkle koşarak kalktığımı hatırlamıyorum. Yani böyle üç buçuk ay Kuran kursuna giden bir çocuktan olmadık bir şey beklediğinizde hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. İnsanlara olmadığından daha fazla beklentiler yüklemek. Akrabalıklarımızda böyle, komşuluklarımızda böyle. Daha sonra neye sebebiyet veriyor bu? Kırılmalara, ayrılmalara, bozulmalara sebebiyet veriyor. Onun için beklentilerimiz ne olacak birbirimize? Asgari düzeyde olmak zorunda. Birbirimize küsmelerin altını araştırdığımızda beklentilerin hep yüksek olduğunu gözlemliyoruz, görüyoruz.